Yeşil yandı, yürü. Sarp, bana şunu söyle. Bir patrondur konuşuluyor her yerde. Celal'i bitirecek bir efsane türemiş. Söyle, bu patron sen misin?
Nereden çıktı bu şimdi?
Bak değilsen geç. Eğer sensen söylüyorum, güven olmaz. Çok tehlikeli bir iş yapıyorsun. Sen bir polissin. Bu yollara sapmamalısın Sarp. Vazgeç.
Ya sen istifa etmedin mi? Hala neyin peşindesin ki?
Bak kimlerle oynuyorsun bilmiyorum ama gerçekten çok tehlikeli bir iş bu. Canın yanar. Tehlikeli bir oyun bu.
Yine hadi müdürüm.
Peki, sen nasıl istersen.
Babam getirdik, seni bekliyoruz.
Çıkalım o zaman. Ne yapayım lan sizi ben?
Sen büyüksün baba. Sen daha iyisini bilirsin.
Sabah patron sizi toplamış. Benim diğer adamlarla falan. Orada beni bir güzel gömmüşsünüz. Lan ben gömülecek adam mıyım?
Haşa değilsin baba.
Affet baba bizi.
Davut. Ne yapalım bunları ha? Affedelim mi?
Babam, biz bunları bir güzel affedelim.
He. Yıkılın lan karşımda.
Baba affet bizi, öpeyim baba.
Siktirin gidin. Şu arabaya bindirin.
Basın gidin lan.
Uğurlar ola. Mustafa'mın kirvesi.